Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrardan video çekmeye başladım. Ben kaans22. Sizlerle taktiklerimi ve oyun tarzımı paylaşacağım. Umarım sizler için de yeterli şeyler olur. 2000 TL bir bakiyemiz var. 7 arkası 34-31 düşünüyorum. 13'ün gecikmesi de var. 34-31, 26 çevre. 34 ile 31 çevreye bir tık fazla. 7'de tekrar eden bir sayı olduğu için tek atıyorum. 34 ile 31'i şöyle ortasına da 15'erlere koyduk. Ufaktan başladık arkadaşlar. Bu arada ben ilk iki çevreye fazla basıyorum. Üçüncü çevreme az basıyorum. Amorti olsun diye. 34 çevre bon arkadaşlar gördüğünüz gibi. 25. 34'e girse daha tatlı olur tabii ki. O da olur, fark etmez. 25 arkası genelde ben şu şekilde oynuyorum. 19, 25, 30, 36 tek oluyor. 18'de tek oluyor. 25, 18 çevre, 25, 18 çevre. Şöyle alayım. 0 çevreye de ufaktan şöyle basalım. 25, 18 çevre. 30 ve 36 tekimiz. Şöyle 18'imizde. Şöyle 25'imizde. 610 TL'lik bir bahisimiz var. 19 kafa gördüğünüz gibi. Oradan da yaklaşık olarak bir 900 TL alacağız. 919. 19 arkası 19, 20, 21, 1 ve 18. 18 geçen elden gecikme olduğu için 19 şöyle ve 36 çevre şöyle. Şuradan da şöyle alayım. 18'i de biraz daha şahlandıralım. Şöyle 36, şöyle 1, şöyle 20. 21'i de alalım şöyle. 755 TL'lik bir bahis var. Kardan vurduğumuz için yarısından çoğunu bir problemimiz yok. 36 çevremiz 10. Az bastığımız yere geldi. Ama karımız var yine. Problemimiz yok.
6 arkası 15, 13, 17, 6, 26 tekimiz oluyor. Geçen elden de 36 gecikmeli olabilir. 6, 17, 6, 17, 26, 35, 26, 35, 20 çevrede ufaktan ikili çevreden. Kârı komple gömdük neredeyse. Bol şanslar. Ben genelde kârı gömerek gidiyorum arkadaşlar. Böyle daha iyi oluyor. 20'ye kafa attı. Az bastığımız pula geldi. Ama az da olsa bir kârımız var. 20'ye tek atabilirdik ama burada. Aynı bahisin tekrarı var bu arada. 19 arkası 20'yi geciktirdi. O yüzden öyle bir bahis aldım bu arada. Aynı bahisin tekrarı var. Sadece 36 ve 19'a tekten basıyorum. Şöyle bir de 2 şöyle abartalım. Şöyle 26'ya da tekten şöyle bir basalım. Bu bahis gelirse, hele ki 26 gelirse büyük bir ihtimalle çıkış biletimizi alırız. Sizlere de bol şans dileklerimi iletirim. Şansımız bol olsun. 2'ye tek atmıştım. Çok güzel oldu. Ama 26'dan ne güzel vuruyorsun be. Çok güzel oldu bu. 3740 olduk. Genelde iki katında bırakırım. 3500'e tamamlayalım. O şekilde oyunumuzu sonlandıralım. 20, 22 ve 26. 21, 26 ve şöyle 22 çevre alalım. Ay. Şöyle 26'ya da tekimizi atalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu eli de izleyelim. Sonra videomuza son verelim arkadaşlar. Yeterli bir kazanç. Benim için 1500 TL çok güzel bir para. Sizler için de umarım verdiğim tiyolar ve verdiğim bahisler güzel olur. 22 kafa. Çok güzel. Yani <laughs> attığım tekler de cuk diye oturuyor, görüyorsunuz ki. Oyun analizi böyle bir şey arkadaşlar. Ama 26 bekliyordum. 26 gelse daha tatlı olurdu. 4000 TL'de bırakacağım. 8'e geriye kalanı 8 ve 11'in arasına şöyle 8, 11.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim miktarda da bırakıyorum şu anda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Önerdiğim siteler profilimin altında olacak. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve sormak istediğiniz soruları alta bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kendinize güvenin. Kazanırsınız arkadaşlar. 8, 11, ah be. Çevre alsaydım bu da won'du bu arada. Ama sağlık olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.